Derbi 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 derbi.
yüzde yüz Futbol'a hoş geldiniz. Rize'de ilk yarısını bir sıfır geride kapayan Fenerbahçe karşılaşmanın ikinci yarısına üç değişiklikle fırtına gibi girdi. İrfan Can ortaladı, Serdar Dursun e, dokundu, bir bir oldu. Mert Hakan Dzeko'yu buldu, iki bire geldi skor. Ve e, son dakikalarda, duraklama anlarında da Tadic'in ortasına İrfan Can e, yarım voleyi vurdu. Ve Fenerbahçe üç bir kazandı. Alanya beraberliğiyle liderliği Galatasaray'a geçtiğimiz hafta devreden sarı kırmızılı takımın iki puan gerisinde bu haftaya giriş yapan Fenerbahçe belki de sezonun kırılma maçlarından birini kayıpsız geçiyor. Ee, ilk yarıdaki değerlendirmesinden sonra bakalım maç sonunda sevgili hocamız neler söyleyecek Fenerbahçe'nin üç birlik galibiyeti sonrası.
Kolay değil. on üç maçın on ikisini kazanıyorsunuz, bir berabere kalıyorsunuz. Değil mi?
Evet, son.
Müthiş bir oran. Deplasmandaki performans olarak söylüyorum.
Evet, e, iç sahaya göre inanılmaz bir performans.
Yani e, inanılmaz. Zaten Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybettiği yıllara baktığımız zaman işte iki binlerin başında herhalde Şekerspor küme düşmüştü. Daha sonra Sakarya küme düşmüştü. Onlara puanlar kaybetmişti. Gençler Birliği ile Akhisar küme düştüğü sene ikisini birden mağlup olmuştu içeride Fenerbahçe. Geçtiğimiz sene küme düşen, şu anda da B Ligi'ne gitmekte olan Giresunspor'dan bir puan almıştı toplam.
İki maç.
Yine bir alt lige düşen Ümraniye'den kendi evinde bir puan e, alabilmişti. E, bu işleri yani Fenerbahçe'de başına gelir abi e, şu diyebilirim. Ben bir e, şeyle başlamak istiyorum. Toprağı bol olsun. Dünyanın en büyük futbolcularından Johan Cruyff.
Hazır.
Bunun bir cümlesiyle arkadaşlar rica ettim. Ben genel olarak kısa da süremiz var. Onun üzerinden gideceğim. Devre arasında da söyledim. Yani kritik bir viraj bu. Yani artık bundan sonra ya Herro ya Merro hiç oynamıyor çünkü hoca.
Evet. Risk almak zor.
Şimdi futbol basit bir oyundur. Zor olan onu basit oynamaktır. Ben ona T koydum araya bir tane. M ile A'nın arasında bir T koydum. Oynatmaktır. Nedir? Özellikle rakibinizin durumu, sizin puan durumunuz, hangi şartlarla oynadığınız, zemin şartları, taraftar şartları vesaire vesaire hepsini üst üste koyarsınız. Bir de İsmail Kartal'ın iki tane beraberliği var içeride ligin ikinci yarısında. Biri Samsun bir bir, biri Alanya iki iki.
Samsun Alanya.
O, ortalama aynı şeyleri söylediği bir basın toplantısından yine bir cümle aldım. Ve milyonlarca Fenerbahçe taraftarı İsmail hocasını eleştirdi. Muhtemelen yöneticiler dışarı aksettirmese de eleştirmiştir, doğaldır. Ben de eleştirdim. Sosyal medya.
Ama sadece söylediği için değil, değil mi? Yani iki maçta da yaptığı benzer hareket.
Hayır ben ya şimdi o kadar milyonlarca eleştirinin ne kadar haklı olduğunu bugüne geleceğim. Şimdi o gün ne demiş o iki maçta da? Bugünkü maçta gidişata göre Batshuayi oynadı. King ve Emre Mor'da hareket olduğu için Kapıdan takıma karşı bunları denedik. üç dört pozisyonda girdi, sadece gol atamadık. Bu kaybedilen ikişer puandan bahsediyor maçtan sonra.
Evet.
Ortak noktaları iki maçta berabereydi. Yani şampiyonluk yarışında iki puan kaybetmek üzereydin. Ortak noktası da iki maçta da Dzeko'yu çıkardı. Bu kadar basit. Oyun nereye dönecekti?
Yüksek. Doğru.
İlk ikinci yarıdaki gol gibi olacaktı.
Evet.
Geçen haftaki kayıp puanda da aynı şekilde Dzeko'yu gole ihtiyacım varken çıkardım. Karagümrük'ten bugünler için aldın, bugünkü gibi. Serdar Dursun'u kadroya almadın. Tamam. O zaman bu haftalardaki eleştiri şimdi muhtemelen yarım saat sonra diyeceksin ki devrede konuştum arkadaşlar, onu değişikliği yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık diyeceksin. Eleştirdiği insanların sözlerini uyguladın aslında sen şimdi. Dzeko'dan anlarız. Nasıl anlarız? Dzeko iki maçta dünya beyefendisi bir adam isyan etti. Birinde Samsun maçında çıkarken isyan etti.
yetmişlerde falan.
Bir de Alanya maçında iki iki iken.
Evet. Orada seksen beş.
Ama aynı Dzeko, aynı Dzeko bugün oyundan çıktı iki bir iken. Önce hakemi bir tebrik etti.
Tabii.
Sonra Mert Hakan'ı öptü, kaptanlık bantını verdi. İsmail Hoca'yı tebrik etti. Bütün kulübeyi tek tek dolaştı. Aynı Dzeko Ankaragücü maçından sonra iki birden sonra oyundan çıktığı için bir bir iken değil. Yine aynı şekilde. O reaksiyon neydi biliyor musun? Hocaya saygısızlık olarak nitelendirdiler. Şuydu. Futbola isyandı.
Evet, evet.
Ya futbol, Johan Cruyff'un dediği gibi tabii ki taktik, taktik önemli ama bazen belli şeyler olur. Mesela Fatih Terim ne, ne yapar zaman zaman? Kaos oyunu oynatır.
Tabii.
İsviçre'nin rövanşı gibi.
Hı hı.
Onu bilerek isteyerek yapar. Bu Okan Buruk ya bazen öyle bir rulet oynatıyor ki acayip ikiye bir bile kalıyor yani.
Tabii.
E, bir bir olmasına gerekirken ruletlerin ikiye bir olmasını istiyor Rus ruletinin. Şimdi bugün de bu değişikliği yapması gerekiyordu. Serdar alır ama zemin de sağ taraf daha müsait ki ben oradan bekliyorum zaten pozisyonları.
Evet. Oradan beraberlik geldi.
Ee, bir de Tadici bak hep çıkar derim ama bu sefer çıkar mı o çamurda alır keser filan. Şimdi bunlar için uzmanlığa gerek yok.
Ki öyle de bir gol oldu.
Şimdi bir de şöyle diyeceğiz. Ee, mağlupsun, berabersin, Dzeko'yu çıkarıyorsun. Şimdi yapacağı İsmail Kartal'ın ne biliyor musun? Ben İrfan Can olsam futbola ihanettir hocam. İrfan Can'ın ilk on bir oynaması. Bu yılki İrfan Can'ın Fenerbahçe'de yedek kalması ihanettir. Bunu e, yanlış kelime olarak değerlendirmesinler. Futbola ihanettir. Neden? Cengiz de oynasın. Cengiz'le İrfan şimdi önünde fırsat var. Ligimizin en çok gol pozisyonu veren Kasımpaşa'ya oynuyorsun.
Oynatırsın İrfan Can'ı, çekersin orta sahayı. Cengiz'den de vazgeçmezsin. Oynatırsın sağ tarafta. Dzeko solda da şey. Şimdiden söyleyeyim. Bak bunu yapmalı, yapmayacak, yapacak da. Artık kaçarı yok. Ay.
<laughs> Önemli.
Kalemim var benim, elleri görüyorsun diyor. Ne kabiliyetsiz adam arkadaş ya. Vallahi beş kahvaltının dördünü döküyorum biliyor musun?
Kaleye koy.
Ayakları iyi de eller fıs. Şimdi şu kadroda İrfan Can e, ortalaması bir hayli yüksek. Gol ortalaması ve asist ortalaması. Bugün de dikkat ediyor musun? iki yüze çıktı nabzı çocuğuna. Allah korusun. Nefes nefese kaldığı pozisyon. O yayıncı kuruluşun gösterdiği kalk falan var. O çamurda üst üste mücadele antrenmanlarda en çok oyuncuyu yoran şeydir.
Tabii o çok.
Toparladı, nefeslendi, gitti, golünü de yaptı. Şimdi diyor ki İsmail Kartal'a, ki lider şu anda. Bu takım diyor ki bak hocam berabereyken risk al. Bak rakip öyle oynuyor Galatasaray. Bir zaman bize beraberlik etmez, aklında olsun. Biz berabere falan kalmayalım. Hani Konya, Antalya beraber, beraber kalıyor. Onlar idare edersin de kendi aralarında. Bizim öyle bir lüksümüz yok. Öyle bir lig oynuyoruz ki biz puan ortalamamız yüksek, rakip de devamlı kazanıyor.
Rekor.
Evet. Dolayısıyla e, İsmail Kartal'ın şu, şu anda bundan sonraki periyotta Fred gelene kadar kesinlikle İrfan Can'ı orta sahaya çekmesi lazım. Bir. Fred geldiği gün yine İrfan Can'ı kullanacak şekilde bir formüller üretmesi lazım. İki. Cengiz'le birlikte. Bakın Fred oynamadığı, sakat olduğu halde ikisi birlikte oynamıyorlar. Bunları niye söylüyorum? üç bir kazanılan önemli bir zaferden sonra. Benim için devre arasında söylediğim gibi kırılma anı sezonun maçı dedim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun kazandın kazandın. iki sıfır mağlup olmakla bir bir arasında benim için şu şartlarda hiç bak bir bir de yok.
Hiçbir fark yok.
Hani her derler ki işte bir golün bile şeyi var. Yok, öyle bir şey yok. Şimdi ortam değil.
Gidişat öyle değil. Evet.
Şimdi
Bir de hocam İrfan için şunu söyleyeceğim. Bu zeminde bence olmalıydı.
evet her zeminde Takunya ile oynatırım, İrfan Can'ı oynatırım.
Yani hayır ama bugüne özel mesela Cengiz'in sıkıntı çekeceği belli.
Ya mesele Cengiz meselesi değil e, Murat.
Ferdi'nin belli.
Cengiz meselesi değil. Cengiz de oynayacak. İrfan Can da.
Hayır, bir tercih yapacaksa.
Mesele bu da çok zor bir yol. Tercih yapmayacaksın. Ben de dedim ki bu tercih yapacaksın sorusu çok tehlikeli bir soru. Senin sorduğun değil. Hoca kendine soruyor ya bunu. Devrede dedi ki kendi kendine ya kovulurum ya kahraman olurum. Bu kahramanlık değil yapman gereken. Daha önce yapmadıkları.
Evet, evet.
Ama bugüne kadar ligi bu kadar götürebildiği için de İsmail Kartal zaten sen sezonu bitireceksin. Dört tane de kupa hedefin var. Doğru mu?
Orada yürüyorsun.
Orada yürüyorsun. Şimdi Fenerbahçe'nin zeminden dolayı oynadığı en vasat oyunlarından bir tanesi. Ama bir tek şeyi iyi yaptı. Doğruyu oynattı. Yani doğru oynattı. Doğru oynayabilecek oyuncular. Kim? Mert Hakan. Hani çamurla boğuşacak.
Boğuşacak.
Tecrübesi var. Şişirmesi gerekiyor, şişirecek.
Asist yap.
İşte Dzeko ile diğer stoper uğraşırken kaleci diğer stoper e, birbirine bırakırken Serdar atıyor.
Meşgul. Tabii.
Başlama haftaya Serdar'la. Bekle kardeşim Serdar'da. Hatta berabere gitmiyorsa son dakikalar oyuna da sokma. Bak Serdar'ın işi bugünlük bitti. Sezonluk bir da bitirdi.
Belki de.
Yarın Kasımpaşa üç sıfır önünde mi gezdi son dakika? Serdar otur canım yanında. Bak mis gibi şeyini. Bak şu ayı sokarım. Sokacaksam illaki. Zaten Dzeko keyifle çıkar oyundan. Bugünkü gibi. Aslında Fenerbahçe'nin kaybettiği dört puan üzerinden bir de bu şöyle iyi oldu. Her olanda bir hayır vardır. O beraberlikten sonra eleştiri açık olmalı. Aslında kendi dünyasında eleştiri açık olduğunu da gördük. Mecburiyetten de olsa yaptığını gördük. Taraftar futbolu anlar hocam. Belki detaylandıramayabilir ama bakın bugünkü oynadığı ikinci yarıyla ilk yarıya baktığımız zaman ne kadar kadro şartların farklı olduğunu, geçen haftaya döndüğümüz zaman Alanya maçına aynı şekilde ne kadar saçmaladığını ama bugün doğrusunu aman aman oyun mu istedi şey. Çünkü şakır bu zeminde mümkün değildir.
Tabii.
Rize'nin bir tane çamura saplanan zayıf pozisyonu dışında başka da pozisyonu yok.
Penaltı noktası. Hiç pozisyonu yok. Evet.
Sen de zaten Serdar Dursun'u bu yüzden aldın. Geçen hafta ihtiyacın varken pas geçtin. Umutlu gittiği için söylüyorum. Haftaya da eğer son bölüme iki sıfır girersen Serdar'cığım aman sen üşütme, battaniyeni al. Yarın bir gün gene böyle bir durum olur. Deve o zaman oynatırsın. İhtiyacı olduğun zaman. Zaten bunun için almıştın. Geçen hafta pas geçtin. Geçmemen lazımdı. Takas olduğun Emre oynadı. Bir de gol attı. Mor'dan bahsediyorum. Onun için de Fenerbahçeliler bugün hakikaten çok kritik bir viraj. Psikolojik baskı çok konuşuluyor. Ee, tabii ki şimdi bir gün önce oynamanın ve kazanıp dönmenin. Şimdi oyuncu, ben oyunculuk yaptım. O çamur falan var ya. O duş nasıl geliyor biliyor musun sana şimdi? O duş var ya, of, cennet gibi geliyor.
Cennet.
O havaalanına gitmek, uçağa binmek falan böyle zulüm gelmiyor. Allah korusun kaybetmiş olsan duşa giresin gelmez.
Kaybettin mi?
Ee, bu çamur deryasından pırıl pırıl sahadan daha keyifli çıkarsın.
Evet hocam, dediğiniz gibi ikinci yarıdaki senaryo, değişiklikler Samsun ve e, Alanya maçında aslında herkesin sorguladığı, hocayı eleştirdiği e, konuların bir ispatı gibiydi. Enteresan. Yalnız demin enteresan bir şey söylediniz. Mesela e, acaba Kasımpaşa maçına yine Krunic İsmail formülü mü olur?
Ha, mümkün sıfır ihtimal.
Hı.
Cengiz şimdiden söyle, şimdiden bak şimdiden söyleyeyim sana, şimdiden söyleyeyim.
Yoksa mesela Szymański, İrfan Can, Cengiz, Tadic görür müyüz?
İkisi de oynayacaklar.
Ya da Szymański kötüydü. Ben İrfan Can Szymański yerine mi koyacağım?
Yok yok, Szymański de oynayacak, İrfan da oynayacak. Krunic bekleyecek haftaya.
dört bir dört bir gibi ya da dört üç üç.
Vallahi İrfan'ı da kullanabilir. E, oyna zaten bakın mecbur bundan sonra. Bak mecbur.
Başka şansın yok İsmail Hocam. Oynatacaksın. Ligin sonları geldi. Evinde Kasımpaşa'yla oynayacaksın. İsmail, Szymański, İrfan Can, Cengiz, Dzeko, Tadiç. İyi akşamlar diliyor muyuz?
<laughs> Yok, az kaldı. Az kaldı. Son bir sorum daha var. O e, psikolojik baskı şimdi geçtiğimiz hafta Galatasaray.
Oyun sonunda da şunu da yaptı bak, şunu da yaptı. Bakın skordan sonra bir on dakika sonra, on beş dakika sonra Djiku'yu orta sahaya aldı. Acaba ben Zayt'ı mı alır dedim. Nasıl saygılı olunca?
Hmm.
Kaybedebilirsiniz ama ne yaptı? Çocuklar yoruldu.
Evet, pozisyon.
Üçlü orta sahaya döndü. Acaba dedik Bonucci'yi sokarken üçlüye mi dönüyor dedik.
Yok, o formatı. Çiğ öne at.
Acaba yaptı ya daha önce.
Evet, evet doğru.
O yüzden bu sefer dedi ki ben orta saha bu çamurda orta sahayı kapatıp beşlemeyeyim, en azından mahkum kalmayayım diye düşündü.
Beşliğe daha kalabalık.
O da bir doğru değişiklikti.
Takımın boyunu da uzat.
Sahanın içinden orta sahaya Djiku'yu koydu. Dediğin gibi bravo. E, bu arada Rizespor'u şeyi de çok beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Çerni mi Çerni mi ne? O da lider bir oyuncu gibi oynuyor.
Aa, Jonjo Shelvey. E, Liverpool'la eski.
Ama sezon başından beri izliyorum. Lider gibi oynuyor.
Bir de mesela
Hakemi de bu şartlarda temiz maç yönetti.
İrfan Can konusunda söylediğim mesela Shelvey'de dikkat et hocam. Kolay pası bile hafif dibine giriyor gitsin. Yani o küçük şeyleri e, o zekaya, tecrübeye sahip.
Evet.
Yani İrfan da öyle oyunu değiştirdi.
Evet.
Yani topun yönünü ne zaman basacak, ne zaman koşturacak.
Ya İrf,
Hatta dikkat edersen birkaç pozisyon arkadaşlarına gitmeleri, durmaları gereken yeri gösterdi.
İrfan Can Türkiye'nin en iyi futbolcularından bir, birkaç tanesinden bir tanesi. Bu arada formayı da bak geçen sene vermiyordu. Kendi alamıyordu. Şimdi aldı formayı. Cengiz de mi formda? Oynatırsın. Ya. Bu kural değil ki yani. Bu bize ait bir şey Türkiye'de. Yani bugüne kadar yan yana oynat, oynamanın ne sakıncası olabilir ki? Hele hele böyle bir viraj girdikten sonra ve böyle bir rakiple, rakiplerle oynadı.
Son sorum Galatasaray'ın geçen hafta Fenerbahçe'nin yaşadığı e, psikolojik sıkıntıyı yaşayıp yaşamayacağı.
Bilmiyorum ki mutlaka o skorla da ilgili zorlu, zemin zor, Ankara zor pozisyon veren, zor pozisyona giren bir takım.
O e, Ankara'da da zorlu bir zemin bekliyor Sarı Kırmızılı.
Kolay maç olmayacaktır. Kaan sakatlandı. Acaba Barış'ı mı sahada kalacak?
Evet, çok da yorucu, yıpratıcı bir Sparta maçı oynadı Galatasaray.
Yeni trans yeni transferleri bir ay yokmuş. Ama e, yani bekleyip, bekleyip göreceğiz yani.
Peki, o zaman yarın akşam e, maçın arkasından, Ankaragücü Galatasaray maçının arkasından sevgili hocamızın yorumlarını alacağız. Bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Evet, bu akşamlık veda edeceğiz. Son bir notunuz var hocam.
Reklama girerken hakem de bu şartlarda temiz maç yönetti dedim. Hemen şunu duyar gibi oldum. Farklı taraftar söyleyebilir bunu. Djiku'nun pozisyonu geçen hafta işte verdi bu. Bana göre bu da değil, o da hiç değildi. <laughs> O yüzden diyorum.
Yani.
Yani Djiku'nun
E, yirmi bir otuzda Fatih Terim'le e, Panathinaikos'un Lamia karşılaşması başlayacak.
ooo rahat maç olur. Ne?
Siz zaten e, fikstürü söylediğinizden beri kayıp yok.
Ya
Bu arada kupada da çok önemli bir maç kazandı.
yok. Ben ben bir diye çıkar diye düşünüyorum. Çünkü Fatih Hoca artık işi ciddiye aldı.
Playoff'a.
Yani bu bazen bazı sıkıntılar yani aşağı aşağı yedi sekiz senedir biraz kafası futbolun dışındaydı.
Evet, sıkı tutuyor.
E, şampiyon olmasına rağmen diyorum.
Şimdi tam konsantre.
Konsantre olduğu zaman becer, başaramayacağı bir şey e, olay yok hocanın. Şimdi full konsantre çünkü.
Bu arada Hull, Hull City iki bir kazanırken oyuna sonradan giren e, Abdülkadir Ömür doksan artı dörtte asist yaptı ve üç puanı getiren golün e, ortası ondan geldi.
Vallahi Hull yani son iki deplasman kazandı. Ondan önce evinde bir sıfır kaybetti. Yani bir hafta içerisinde üç maçların evinde kaybetti ama ilk altıya attı kendini herhalde.
Maalesef. Yok, hala değil ama bir maçı eksik.
Yapma ya.
Ha. O maçı kazanırsa ilk altıda Hull City. Yarın akşam görüşmek dileğiyle sizleri Panathinaikos Lamia karşılaşmasıyla baş başa bırakıyoruz.
Derbi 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 derbi.